Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli bir konu olan maddenin aslında olmadığı, her şeyin bir enerji olduğu ve gözlerimizle gördüğümüz dediğimiz şeyleri esasında hepsinin bir elektrik sinyali olduğu, duyduğumuz dediğimiz şeylerin yine bunların elektrik sinyali olduğu, dokunduğumuz yani beş duyuyla yaptım dediğimiz şeylerin esasında bir elektrik sinyali sonucunda biz mükemmel bir bilgisayar, organik bilgisayar olan insan bedenimizde bunların yorumlanarak mış gibi bizim beynimizde canlandığını size ispat etmeye çalışacağım. Bilim adamları bunu uzun yıllardır araştırıyorlar. Artık kuantumun keşfiyle birlikte bunun daha detayları da ortaya çıktı. Dünya bir hayal. İki boyutlu hayal esasında, fakat biz bunu dört boyutlu olarak algılıyoruz. Şimdilerde metaverse olarak sanal alem yaratmaya çalışıyorlar. Biz esasında bunun en mükemmelini Allah'ın yarattığı bu dünya denen, evren denen yerde yaşıyoruz. Şöyle çok kısa böyle size böyle kafanızı karıştırmayacak şekilde anlatmaya çalışacağım. Geniş bir kağıda elinize bir bıçak alın. Keskin bir şey alın. Bıçak alın da bıçak yok burada. Neyse. Şöyle elinizde bunu bıçak farz edelim. Böyle bir şöyle bir çizik oluşturun önünüzde. Bir kesik. Bu kesiğin arasında ne kadar buradan görebilirseniz bu evreni o kadar görebiliyorsunuz. Gözlerimiz çok kısıtlı bir alanı görüyor. 4 ile 7 angstrom arasındaki şeyleri görüyoruz. Sinyalleri yorumlayabiliyor beynimiz. Bunun üstünde ve altında olanları biz yok sayıyoruz. Esasında var. Fakat bizim bilgi hazinemiz olan bedenimiz, beynimiz bunları algılayamıyor. Algılayamadığımız şeyleri de yok farz ediyoruz. Maddi dünya dediğimiz her şey, dünyada gördüğümüz her şey, kendimiz dahil olmak üzere bir elektrik sinyalidir. Yoğunlaşmış bir enerji deposuyuz hepimiz.
Biz dünyada değiliz. Dünya bizim beynimizde, içinde her an oluşuyor. Gelen sinyalleri sürekli kaydediyor ve bunları yorumluyor ve bir sinema, video filmi gibi oluşturuyor. Dünya bizim beynimizde algıladıklarımız da oluşuyor esasında. Biz dünyada değiliz. Dünya bizim beynimizin içinde oluşuyor. Seslerle, dokunduğumuz, dediğimiz şeylerle. Şöyle düşünün. Dünya dışı bir varlık bize baktığında çok farklı görür. Tamam, onu bir kenara koyalım. Hayvanlar bile, bunu inceleyin. Kediler olsun bizi farklı görüyor. Başka hayvanlar farklı görüyor. Farklı renkte görüyor. Kimisi bizi siyah beyaz görüyor. Yani bizim gördüğümüz gibi bizi görmüyorlar. Biz mesela karanlıkta belli yerleri görürken bazı hayvanlar, kediler de buna dahil, bizden de çok daha net görebiliyorlar karanlıkta. Yani herkesin, her hayvanın, her bitkinin, bitkilerin de şeyi var, hisleri var tabii. Her şey canlı esasında hayatta. Cansız olan hiçbir şey yok. Algıladıklarımızın sonucunda beynimizde bir dünya oluşturuyoruz. Bu dünya bizim esasında kabrimiz oluyor. Kabir. Bizim ruhumuz sonsuz. Bu beden elbisesi bizi dünyada hapsetmiş. Bunun içinde belli bir yerlerden geçerek, biz inançlı insanlar olarak imtihanlardan geçerek bedenimizi dünyada bıraktıktan sonra aynı şekilde arada hiçbir kesinti olmadan sonsuz aleme geçiş yaparak orada yaptıklarımızın karşılığını görmeye devam edeceğimize inanıyoruz. Evren de zaten bunu söylüyor bize. Yani bizim dışımızda bütün varlıkları görüyoruz yani. Bitkiler kuruyor, çerçöp oluyor. Tohumları tekrar yeşeriyor, tekrar büyüyor, tekrar yok oluyor, tekrar büyüyor. Yani sürekli bir döngü var. Bunu çok iyi anlarsak hayatın rüya olduğunu anlarız. Gece yattığımız rüya ne oluyor o zaman? O da rüya içinde rüya oluyor. Peygamberimizin de bir hadisi var bu konuda. İnsan rüyadadır, ölünce uyanacaktır. Herkes kendi dünyasını algılayabildiği ölçüde geliştirebiliyor. Aynı evde yaşasanız bile, aynı işte çalışsanız bile, arkadaşlarınız aynı ortamda olsanız bile sizin algıladıklarınız farklı, onun algıladıkları farklı. Mesela birisi bir şey söylüyor. Siz onu farklı algılıyorsunuz. O kendi database, beynindeki, bilinçaltındaki bilgilere göre farklı algılıyor, farklı tepki gösteriyor. Birisi olumlu karşılarken birisi sinir olabiliyor onun söylediğine. Çünkü o farklı algılıyor, yanlış anlıyor. Aslında yanlış anlamıyor. Aslında herkes haklı. Herkes topladığı bilgilerin sonucunda hayatını yaşıyor. Allah o kadar büyük ki milyonlarca, trilyonlarca insan yaratmış ve yaratmaya devam ediyor. Hepsi birbirinden farklı özelliklere sahip. Benzerlikler var fakat farklı birer organik bilgisayar robotlar gibiyiz esasında. Fakat kendi kendine düşünme yetisi olan, hareket edebilen ve evrendeki bu sırları çözdüğü zaman mükemmel insan olabilen, evliyalık vasfına ulaşabilen, azizlik, Hristiyanlıkların dediği gibi azizlik makamına ulaşan varlıklar olabiliyoruz. O zaman hepimizde zaten Allah'ın yarattığı Esma-ül Hüsna, yani güzel sıfatlarından belli ölçüde hepimizde var. Bunları biz güzelleştirdikçe, güzel kullandıkça daha gelişiyor. Daha geliştikçe hayatımız mükemmelleşiyor. Yani işlerimiz hepsi rast gidiyor. Ayağımız taşa takılmıyor. Doğru dürüst hasta olmuyoruz. Hasta olsak bile hemen geçiyor. Belalar, sıkıntılar bizden uzaklaşıyor. Gelse bile tatlı belalar geliyor. Yaptığımız hatalar varsa bunların karşılıklarını görüyoruz tabii. Ama bu hatalar azaldıkça azaldıkça, güzelliklere yöneldikçe hep güzellikler bize gelmeye başlıyor. Onun için bu geçici dünya hayatında kimse kimseyi üzmesin, kendini de üzmesin. Zaten şöyle, karşısındakini olduğu gibi kabul ettiğimiz zaman ne depresyon olur ne sıkıntı olur. Bu depresyon, sıkıntı, panik atak, bunların sebepleri de esasında karşısındakini olduğu gibi kabul etmemek. Hep benim beynimdeki algılamış olduğum değerlere göre karşının da olmasını istiyoruz. Aslında çok yanlış. Onun çocukluktan beri geçirdiği evreler onun kişiliğini oluşturuyor. O olaylara senin baktığın gibi bakmıyor.
Herkes karşısındakinin kendine benzemesini istiyor. Kimse kendini düzeltmeye çaba sarf etmiyor. Eğer biz kendimizi düzeltirsek otomatikman karşı taraf da düzelmeye başlayacak. Hani siz iyi olursanız size herkes iyi. Siz sivri olursanız size herkes kötü. Şimdi ben şimdi olumsuz gördüğüm her şeyde iğne sokarsam, laf sokarsam, sen öylesin, sen böylesin, şöyle yapsana, böyle etsene ki bunu gençlikte, bu daha toyken çok hata yaptık. Yapanlar da oluyor zaten gençken. Ne oluyor? Devamlı bir hırgür, tartışma. Senin dediğin doğru, benim dediğim doğru. Bu gerçi ayrı bir konu. Bunu farklı bir konuda daha açıkça devam ettireceğim inşallah. Bir sonraki videomda bu konuya değineceğim. Panik atak, depresyon, işte sıkıntılar, esas nedeni nedir? Nasıl yok edebiliriz? İlaçla değil. Yani kendimizi düzelterek bu işler düzeliyor esasında. Bu tek bir sürü tekniği var. Fakat ana mantığıyla ilgili ben size bilgiler paylaşacağım. Çok teşekkür ederim beni seyrettiğiniz için. Sağ olun, var olun.